Merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben de Bertu.
Bugün sizlerle Gang Beasts oynayacağız.
Ananı
<laughs> Ananı siktim seni. Uuu. Allah. <laughs>
Onun öyle olacağını ananı.
Ben konsolla oynuyorum. Belki de klavyeden oynuyorum. Aa, dur bir dur, kazma geçsin.
Aa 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 dur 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 içeri dur. Dur hareket etme amına koyayım.
Amına koydum. Oo.
Ananı sikeyim.
<laughs> Acı çek pezevenk.
Hayır! Hayır!
<laughs> Tamam dur, çektim bak, tamam.
Hayır bırakmam vallahi bırakmam. Bırakmam.
Çektim bak. Yalnız çektim bak.
Gel buraya, buraya gel. Amına koydum.
La sen hayırdır? La sen hayırdır ha.
Öldü. Bayılttım. Ananı sikeyim. Yapma yapma yapma.
Bırakayım mı?
Hayır.
<laughs> Bırakayım mı?
Yanarım.
Arkadaşlar bu bu arada <laughs> bu arada akşama Survivor serisinin ikinci bölümü gelecek.
Oha oha oha. O kafama vuruyor.
Bölüm hazır.
Kendime.
Lan atma atma atma, dur dur bekle, atma atma. <laughs> Ya atma atma, çek çek kanki çek. Çek kanki.
Come on come on come on gel.
Kanki çek hadi.
Çekiyorum dur.
Çek.
Canımı bitirdin hayvan amına koyayım.
Aa düşüyorum düşüyorum, yapma bunu. Ben gidiyorum. Ben su. Ben su gitti.
Bay bay. I am a champion.
Dü dü dü.
Agada.
Dü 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 dü.
Strawberry apple.
Anan anan kaç.
Oha oha.
<laughs> Lan dur.
Bak şimdi.
Allah.
Kanka nasıl zıplanıyor? Dur bir dakika.
Oha girdim içeri. Al siktir, giremedim. Hiç öyle. Oha girdim. Kafa attım cama kafa.
Come on. Come on. Come on motherfucker motherfucker.
Anne! Anne! Oh, siktir.
Kanka nasıl böyle şey oluyordu?
Anne!
Kendini bırakıyordu böyle.
Ben yuvarlak yok.
Ha! <laughs>
Ah! Ah! Ben <laughs>
Tut tut tut. Mal.
Hadi çıkıyoruz.
Geliyorum ben.
Yemin ederim kullanırım ha. Allah! Ah!
Bu birazcık savaş oyunu değil.
<laughs>
Savaş yapmayacağız da dövüşmeyeceğiz de eğlenceli anlar gibi bir şey olacak.
Sikiş. <laughs> Sevişme.
Eğlenceli olacak. Eğleniyoruz şu an. Öldürsek döverim ben bunu böyle.
Dur bekle bekle. Oyun şu üç F P S'ye düştü amın oldu. Bekle.
Damn.
Bekle bekle. Ha tamam. Bir bir böyle bir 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 bir. iki F P S alıyoruz.
Şu kırmızı olan benim.
Aha öldüm. Cama kafa attım, öldüm.
Gel buraya. Allah.
Aha kaç kaç kaç. Lan geliyor geliyor kaç. <laughs> Kendini atıyordu geri zekalı. Dur dur. Aha kalktım vallahi kalktım. Hop bey hop. Allah oy bey oy.
Oha elimde cam var. Keserim ha.
<laughs> Elimden eşler kesme ağzını şimdi son kalana bak.
Vallahi keserim.
<laughs> Oha lan ezberlemişim.
Bak şimdi.
Baş Allah. <laughs>
Ah.
Şuraya gidince ne oluyor acaba lan?
Oyunu bozdum.
Elimden işler kaçmıyor ağzını başını.
Anne! Ölüyorum, ölüyorum.
Aa! <laughs> Lan dur! <laughs>
Kurtar beni! Bırakma!
Aa!
Gidiyor!
Aa atamadım.
Oha!
Epic fail.
Bırakma. Oy!
<laughs> Dur dur kitap alacağım dur.
Sesi duydun mu? Oha gözlerimize bak.
Arkadaşlar aslında ben çok okuyan neyse. Okumayacağım. Canım istedi. Ya bırakır mısın? Ya bırak! Ya lütfen bırak.
Come on. Come on bitches.
Oo, takla atarak kafasına vurdu ve Berktuğ'u bayılttı. Berktuğ'u olduğu yerinde bayılttı. Bu arada Berktuğ dedim. Berktuğ Gaming yanlış anlaşılmasın. Başka birisi değil. Başka birisi.
Bak şimdi. Bu epic fail motherfucker.
Başka. <laughs> Aslı epic fail.
Beni yakala.
Aa!
I am a champion.
<laughs> Tam takla atarken.
Gö gönüllerin şampiyonu Efe Efe.
Gönüllerin abisi.
Ay.
Aha ben yokum. Yemin ediyorum ben yokum.
Ah! Come on! Six one nine eight. Purruso purruso.
Adam kazandı gençler. Ee, level level at.
Başka bir level at. Well, well olsun, well, well, well olsun.
Şey olsun.
Tutuyoruz.
Sandbox.
Tamam.
Sandbox.
Aa bizim o iple şey yaptınız mı? Yaptığımız mı? Oh. Çok güzel oldu. Gel.
Ne bundan çıkalım. Bu kastı. <laughs> Şeyi açalım.
Şeye gir. O bizim iple tırmandığımız şey. Çok güzel.
İple tırmandığımız.
Böyle Tarzan gibi atladık ya.
Ha ha tamam. Şey diyorsun. Ha dur tamam. Arkadaş tutorial diyor. Tutorial. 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 Tutorial.
Burada hızlı koşmanın en iyi mantığı, beni izlerseniz görürsünüz.
İyi seyirler falan. <laughs> Oha.
Bakın böyle önceden zıplarsanız böyle.
Bakın böyle yamyam gibi gidebiliyorsunuz. Böyle bastığınızda da takla atıyorsun mal gibi.
Bakın şimdi burada
Bakın şimdi arkadaşlar buradan bir <laughs> Oha.
böyle yapınca böyle, böyle olunca böyle oluyor. Ben şimdi gidiyorum. Efe'ye pezeri bırakacağım.
Oo. Behre ben de geliyorum. Behre. <laughs>
Arıyorum.
Aa siktir. <laughs>
Epic bak. Bakın şimdi ben nasıl Efe'ye geçeceğim.
Bak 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 bak.
Gördüğünüz gibi ne kadar hızlıyım. Ama dur. Aa basmıyor, tuş basmıyor.
Aa kaldı. Bakın şimdi arkadaşlar takla atarak oradan geçmeye çalışıyor. Oo. Oha! Oha! Beni <laughs> Oha tutundum.
Tut beni!
Nereye gidiyor? <laughs>
Karıya gidiyor papa. Kanka senin space tuşun niye böyle? Amına koyayım.
Bilmiyorum, amına kodum uçum.
Sen konsol... Kon oh.
Konsol. <laughs> Oo.
Bitches.
<laughs> Oha! Boynumu aldım hepsi. Tı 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 tı. Evet arkadaşlar, bunun altından böyle geçebilirsiniz. Kanki kanki kanki! <laughs> Siktir be.
Ne yapıyorsun?
Ya amına koyayım.
Gel. Gel arkadaşlara bir şey göstereceğim.
Bırak beni. Lütfen. Lütfen.
Amına kodum.
Bu video artı on sekizdir. <laughs> Atayım mı sana? Allah kendim gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu video artı on sekizdir. Lütfen çocuklarınızı çocuk <laughs>
Annenizin yanında izleme.
annenizin yanında izlemeyin. İnşallah sesim az çık. Ne oldu lan? R'ye bastın kanka. Resetledim bilgisayarı. Ay bilgisayarı.
I am Earth motherfucker.
Annenizin yanında izlemeyin. İnşallah sesimiz de gidiyordur.
Bayıldım.
Oha. Evet, şimdi artı on sekiz görüntüler alacaksınız.
Şimdi burada seks videosu var.
Artı on sekiz video. Tıt geçme.
Aa dur dur gel.
<laughs> Kanka senin sesin çıkmıyordur belki oğlum, çok uzaktasın mikrofona.
Hayır değilim.
<laughs>
Oh, oh.
Oh yeah. Oh.
Ne yapıyorsun? Bana mı dayıyor?
<laughs> Ya dur dur.
Guys. <laughs>
Ya abi çek çek.
Çekme o karıyı amına koyayım, çekme.
Çekme o karıyın amına koyayım, çekme. <laughs> Oha oha resmen.
Bak seni tutuyorum. Bak kaldırıyorum, bak kaldırıyorum.
Oho.
Kaldırdım kaldırdım. Kaldırdım.
Şimdi ben tutacağım, ben tutacağım. Aa!
Ah ah ölmedim.
<laughs> O ses benden mi çıktı lan? Ananı sikeyim, onu öldüreceğim. <laughs> Lütfen reklam yapmayalım. Çocuk izler falan sonra.
Amına kodumun çocuğu.
Oo! Şimdi artı on sekiz video atma. <laughs> Artık.
Bacağımı tuttu kaşar.
Al!
Ölmedi bak hala. I am a champion.
Bu akşam ölürüm. <laughs>
Beraber yapıyoruz hadi bir, iki, üç.
Hayır hayır dur dur bekle. Hadi bir, iki, üç.
Bu, bu akşam ölüm.
Bu akşam ölürüm. Aa, takla atarak gittim.
Aa atamadım. Bu akşam.
Hadi gel, hayır hayır yapma. <laughs> Dur yapma yapma.
Arkadaşlar.
Diyecek bir şey yok. <laughs>
Yani diyecek bir şey yok.
Yani bunda böyle tutuyorsunuz böyle. <laughs> Aa siktir kaldım. Efendim anne. Şaka yaptık, annemiz yok. Allah elim kaldı. Aman kodumunun ucu. <laughs> Hadi be.
Ben şimdi burada iple gideceğim. Bir de kırmızıdan alın gidiyorum şimdi. Onun ananı.
Aa dur bekle bekle.
Hayır ben geçeceğim ilk. İlk ben gideceğim, sikerim valla.
Ah ah ölüyordum. İlk beraber. <laughs> Oo. Geri zekalı. Yemin ediyorum tutuldum. <laughs> Dur kardeşim geliyor. Kanki bekle kanki. Kanki tuttum. Aa!
Amına kodumun. Mal. Annene ebesi.
Allah. Yok lan. Küfür edim duduyu. <laughs>
Oh. Kafam.
Bakın şimdi seks.
Oh, bitches, come on, bitches, come on, bitch.
Oh bitches, oh.
Ben bir gangstayım.
Gangsta.
Göbeğimle Ölme bak.
O siktir, öldüm. <laughs> Siktir. La dur.
Ben giderim.
La dur. Ölme sakın, kal orada. Orada takıl.
Ve kırmızıdan izleyin bir de bu videoları, görüntüleri. Abi bu.
Şeyleri.
Şimdi bu blokları böyle tutarsınız. Böyle fırlatırsınız. Sonra geçmeniz kolaylaşır.
Ee, her neyse haftalık vlog ne zaman gelecek derseniz Allah.
Ben hiç vlog çekmedim.
Ben çektim ama ikincisini aylar yıllar oldu. Hala daha çekemedim.
Haftalık vlog, yıllık vlog oldu.
Aynen aynen öyle bir şey oldu.
Yılbaşı özel video çekeriz.
Aynen aynen yılbaşına özel video çekeceğim.
Ama ben Jack Daniels içmekten.
Jack Daniels. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bertu'yla kapıştım.
Bana verme ya.
Bu işte Bertu Gaming vardı. Bugün Gang Beasts oynadık.
Hayır oğlum bitmesin daha. Azıcık, azıcık daha eğlenelim.
Bitsin oğlum, bitsin. Hayır bitsin oğlum, bitsin. Uzun.
Beni bir kaldır amcık. Hep sen dövüyorsun ya. Bırak bırak. Bırak. Amına koyduğum çocuğu.
<laughs> Az siktir, ben de düştüm.
Kazanmış olmadık ama.
Hadi bir, bir son bir kez daha bitirelim. Bekle bekle. Yapma kanki kanki yapma. Yapma yapma. <laughs> Çek çek.
Bırak bırak.
Çek kanki kanki çek. Hadi son bir kez daha bitirelim. Sonra bitirelim.
Tamam hadi.
Hadi gidiyoruz. Buradan siyahlara ırk savaşı.
Kazandım nokta com. Böyle bir site yoktur yani.
Kazandım nokta com.
Araştırıp bakmayın. Öyle bir şey yok.
Ama merak ediyorsunuz değil mi? Bakın belki var.
Kuzu nokta com.
<laughs> Oha.
Öyle bir site varmış ama.
Tövbe estağfurullah. Video, lütfen videoda böyle şeyler önermeyelim.
Aykut Elmas hep. Of of yes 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 yes.
Yes bitches.
Tut beni amına kodumun.
Şeysi. Aa! Sen hep senin yüzünden gerizekalı engelli.
Sizi sikerim ha.
<laughs> Dış küfür yok. Küfür yok, sırtına sırtına. Buraya mı sırtına ha? Buraya mı sırtına?
Ya yakalayamazsın gerizekalı.
Allah düşüyordum lan.
Hack kullanıyorum. <laughs> O götümde
<laughs> Ben kafa atıyorum oğlum. Allah duvara kafa attım yanlışlıkla.
Dırıt dır.
Dürüt. Lanet olsun bu hayat.
Öldü.
<laughs> Kanki bekle kanki, kurtaracağım. Kanki kurtaracağım bak.
Tut. Tut beni. Tut beni Şevket. Tırmala beni Şevket.
<laughs>
Dur oraları en güzel ben kırıyorum.
Oha! For! Lütfen forumu, lütfen like'ımı alayım. Maviye like, mavi diyorsanız like, kırmızı diyorsanız yorum falan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ama düşüyorum. <laughs> Aa, yapma yapma. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı, likelamayı, yorum yorumlamayı da unutmayın.
Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
Like, <laughs> likelamayı da unutmayın. Ee, neyse, bu videonun daha sonuna geldik.
Ağzım.
Kendinize iyi bakın.
Ya.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.